Herkese merhabalar. Bugün şıhıl mahşi yapıyoruz efendim. Dolmaların şahı diye çevriliyor. Hatay ve Kilis yöresine ait diye biliyorum. Soğan ve sarımsaklarımı bir güzel kavurduktan sonra kıymamı ilave ediyorum ve onları da kavuruyorum. Kavurduktan sonra domates salçamı ilave ediyorum. Onun da kokusu çıkana kadar ve güzelce iç harcımın rengi dönene kadar kavuruyorum. Baharatları ekledim. Gördüğünüz gibi toz kırmızı biber, karabiber ve tuz. Ardından haşlanmış bir su bardağı nohutumuz. Evet, nohutumuzu ekliyoruz. Bu dolmamızın iç harcı pişmiş. Altını kapattıktan sonra maydanozumuzu ekliyoruz. Ardından çatalla iz verdiğim ve içine oyduğum kabaklarımı bu şekilde kızgın yağda kızartacağım şimdi. Onları da birazdan göreceksiniz. Çok güzel dışı karamelize olmuş bir şekilde kızartıyorum. Evet, renkleri dönecek şimdi. <laughs> İzliyoruz. Evet, bu şekilde. Kızarttıktan sonra fırına atacağım. Sosumu ilave et, e, hazırlamak istiyorum. Nane, domates ve biber salçası hiçbir tarifte görmedim. Fakat nar ekşisini çok yakıştıracağımı düşündüğüm ve öngördüğüm için nar ekşisi de ekledim ben. Suyla açıyoruz sosumuzu. Sonra kızarmış kabaklarımızı böyle yağdan alıp peçete serdiğimiz bir tabağa alıyoruz. Şimdi kabaklarımızla iç harcımızın muhteşem buluşmasını <laughs> izliyoruz. Buluşturduktan sonra fırına girebilecek uygun bir tepsimize dolduruyoruz. Dolduruyoruz bu şekilde. Güzelce tepsimize diziyoruz. Bu arada içinin boş kalmasına gerek yok. İçi de pişmiş olduğu için sıkı sıkı güzelce doldurabilirsiniz. Şöyle lezzetli, bol kıymalı bir şekilde yiye-, yiyebilmek için. <clears throat> Koyuyoruz. Evet, ardından az önce hazırlamış olduğum sosumu dolmalarımın üzerlerinden güzelce gezdirdikten sonra evet yaydırıyorum böyle. Bakalım yani bu e, dolmayı daha önce deneyen var mı? Ben ilk defa deniyorum. Daha önce yapıp beğenen var mıydı? Evet, fırınımıza da yüz seksen derecede yarım saat ama kontrollü fırına göre pişirdikten sonra çıkarıyoruz ve tabaklama işlemine geçebiliriz. Güzelce tabağımıza aldıktan sonra üzeri servis önerisi bu şekilde herkes yoğurtla deniyor. Yoğurt döktükten sonra fırındaki o nar ekşili, güzel salçalı naneli sosumuzu yoğurdumuzun üzerine gezdiriyoruz ve bitti. Deneyeceklere afiyet olsun.